And it's not a starry sky, my baby.
Haftalık vloga hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ekim Pazartesi. Sabah sekiz buçukta endolabı vardı. O yüzden ben de erken geldim okula hem de video çekmek için. Ceren buraya yer tutmuş galiba arkadaşlar. Ee, bir adet e, sprey <laughs> ve suyla. Kolay gelsin abla.
Teşekkür ederim.
Evet, size Fantom'u tanıtıyorum bugün. Devam. İlerliyoruz. Biri bana işitim dedi. Şöyle, bu da diğer kısmı Fantom'un. Okulun e, mevcutu biraz fazla olduğu için anca sığıyoruz. Hatta sığmıyoruz. Yarımız normal masada yapıyor. Bugün ben buraya oturmayı seçtim. Öyle burada Phantom Lab'ının kendi eşyaları var. Normal masalarda bunlar yok. Bu sene geçtik buraya. Öyle diyebiliriz. Saçlarımı dersten önce toplayacağım şu an. Sanık. Laba kesinlikle saçı açık girmiyoruz. Yeni bir vlogtan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Phantom Lab'ındayız. Yeni şeyler öğreneceğiz. Çekebildiğim kadar size de çekmeye çalışacağım. Yeni vlogumuz <laughs> hayırlı uğurlu olsun o zaman. Beraber yaklaşık bir iki üç gün geçiririz diye düşünüyorum. İyi seyirler dilerim inşallah. <laughs> Günlerimiz güzel geçer, ben de bilmiyorum. Öyle bakalım.
Mesela açı doğru mu?
Arkadaşlar biz bugün ilk kez giriş kavitemizi açmaya çalışıyoruz ama e, nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Bulacağız.
Demoda yapmadım hoca. Sadece anlat. O yüzden galiba <laughs> yapmayacağız. Galiba yapamayacağız. Eldivenlerimi de giyeceğim birazdan.
Endodonti dersimizde dört haftadır çizim yapıyoruz renkli kalemlerle. Ee, dişlerdeki kanalların konumunu tam olarak anlamak ve algılamak için çizim yaptık. Beşinci haftada Fuji çeneye geçtik. Bu gördüğünüz çene Fuji çene. Bunun üzerinde alıştırma yapıyoruz. Bir hafta sonra da inşallah endoprep çene üzerinde çalışmalar yapacağız. Arkadaşlar Emir'in dişi buradaymış. Göster kanka dişini. Yarısı nerede kanka bu dişlerin?
Yarısını çıkarttım. Gerek yok, gerek duymadım, çıkarttım. Hoca hepsini iyi dedi bu arada.
Gerek. Beğendi mi?
Vallahi hepsini beğendim.
Emir'in gelişmişlerine bakacağız. Arkadaşlar hemen gösteriyorum size. Ha, sen çizdirip yaptın.
Hepsininkinden iyiydi ya. Çizdirmedim, hepsini kendim çizdim.
Sen kendin çizdin. Helal. Tebrik. Arkadaşlar on üzerinden iki verdim.
dokuz ya, dokuz ya. Sıç.
Arkadaşlar şimdi endo dersimizden çıktık. Nur dolabını açıyor. Şifreni de öğrendik. Haberin olsun. Bütün okul biliyor. Aa!
Aa! Kim yaptı? Betül sen mi yaptın bunu?
Kanka.
Ya! Doğum günün kutlu olsun.
Ya mutlu yıllar Nur. Sağlıklı, huzurlu. Kanka bu ne? Allah'ım bittim şu an bu.
Ne? Bunu da mı çizdin? Kanka bu ne? Kanka pastanı üflemeyi unutma.
Pasta nerede? <laughs>
Kanka bayıldım.
Oscar'lık performans sergilediler.
Kanka bu Karagöz Hacivat mıyım ben?
Arkadaşlar Nur'un doğum günü yarın ama yarın okula gelmeyeceğimiz için Betül böyle bir hediye hazırlamış.
Arkadaşlar notumu niye çekiyorsunuz?
Ay dur, okumayayım mı?
Ama ayrıntılar, ayrıntılar çok iyi değil mi kanka?
Mer hayır. Kanka çek. Onu çekiyordum, kızdın ama.
Müthiş. Bayıldım. Not.
Betül kamerasıyla çekim yapıyor.
Kıpraşma.
Çek bakalım. Ya anılardan bir gün işte.
Tamamdır. Göster.
Arkadaşlar biz dersten çıktık ve öğle yemeğine gidiyoruz. İstiklal Caddesi'nin herhangi bir ara sokakta e, duvarı bu şekilde fotoğraflarla süslemişler. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız için. Biz de kızlarla biraz yürüyüş yapıp İstiklal'den Karaköy'e geçelim dedik. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Editleyen Rümeysa'dan selamlar. O kadar çok ses vardı ki seslendirmem daha iyi olur diye düşündüm. Türkiye İş Bankası'nda yan yana aldığı sergi varmış. Yoldan geçerken fark ettik. Dedi ki gezelim. Burada da size kafesinin menüsünü gösteriyorum sanırım. Fiyatlar gayet uygun falan diye kendi aramızda konuşmuşuz. Aslında İstiklal'de böyle tatlı bir kafenin oluşu biraz beni şaşırttı. Yani güzel. Gelinebilir. Ee, Melahat ve Eşref Üren'den yan yana aldığı sergi, beraber gezeceğiz.
Müzeyi gezmeye beşinci kattan başlıyormuşuz. Şöyle. Şu an yirmi dokuz Ekim diye galiba ücretsiz.
Ücretsiz.
Aynen. Ee, gelmek isterseniz İş Bankası'nın bir gezelim bakalım, hoşunuza giderse gelebilirsiniz.
İş Bankası. Betül'ün fal kamerası yine bizimle. <laughs> Bakalım hangi eserler çıkacak.
Ha, ben buna da bayıldım. Ben nerede mum görsem bitiyorum. O kadar güzel ki. Bakar mısınız şuna? Bunlar yağlı sanırım. Akrilik değil. Şurada yazıyormuş. Vazoda Çiçekler adlı tablo. <laughs> İnceliyorlar. Allah'ım yarabbim, manyaklar. Arkadaşlar çözdünüz mü? Çözdünüz mü ne varmış? Sevdiğim bir kısma daha geldik. Meyvelerin olduğu tablolar. Sizinle paylaşmak istedim. Böyle. En sevdiğiniz <laughs> meyve ne? Yorumlara yazın diyormuş. Arkadaşlar benim en sevdiğim meyve kiraz. Çünkü dedemle beraber topluyorduk. Yaylada dedemin kiraz bahçesi tarlası var. Neyse artık. O yüzden e, hep birlikte olduğumuz güzel anılarımız olduğu için meyveyi seviyorum. Nurşu çeken, kamerayı çeken kamera. Betül koş. Arkadaşlar kombin bitecek. Bugünkü kombinimiz şöyle. Pantolonumuz. Bu şekilde, ayağımda da şortlarım var. Benimle bütünleşen bu şortlar.
İslamik mi yapıyorlarmış galiba?
Sizirim sizirim. Biz yemek yemeye gidiyoruz. Müzeden çıktık. Betül bizi kestirme bir yoldan götürmeye karar verdi.
Kestirme yol yokuş aşağı arkadaşlar.
Kestirme de tepe taklak incesin. Yemeğimizi yedik ve tekrar anatomi dersi için okula geldik kızlarla. Burada Betül benim protein tozumu şekliyor. Fav aktivitemiz. Bugün de bu şekilde kapattık diye düşünüyorum. İkinci günden hepinize merhaba. Ee, bugün e, uyandım, dinlendim, kahvaltımı yaptım. Sonra biraz ödevlerimi yaptım. Kavite falan açmamız lazımdı galiba. Allık körü falan mı oldum ben? Işık da çok kötü. Ya kötü değil, idare eder ama arkadaki ışık bozuk galiba. Sürekli böyle yanıp sönüyor gibi yapıyor. Anlamadım. Neyse bugün ne yapıyoruz hemen size anlatıyorum. Burada şu kırmızı allığı kullandım. Oha. Oha ne olmuş buraya?
Oha ya! Oha! Ama şimdi Ohannes ya! Vay babayın!
Işığım çok kötü ama bence beraber benimle saçımı düzleştirebiliriz. Burayı kapatsam mı iyi, açsam mı iyi bilemedim.
Arkadaşlar benim bir ışık almam gerekiyor galiba bu videoları daha iyi düzenleyebilmek için. Neyse durun kapatalım. Kombinim hazır. Pantolon artı böyle bir body giydim. Hava İstanbul'da çok sıcak anlamadığım bir şekilde. Ve burası boş olduğu için sesim yankı yapıyor ya. Sesim yankı yapıyor. Önce saçımı güzelce bir tarıyorum. Şu bandanayı da kafamızdan çıkarsak fena olmayacak. Şimdi güzelce tarayalım. Hayat nasıl gidiyor? Hayat güzel gidiyor. Bir anda böyle bir soru sordum kendime, neden bilmiyorum. Hayat güzel gidiyor. Diş hekimliği ikinci sınıfa alışmaya çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarımla, <laughs> bütün sınıfla birlikte. Ee, biz geçen sene sadece protez labına gidiyorduk. Yani sabundan diş yapıyorduk. Bu sene daha fazla labımız var. Endodonti labımız var. Sonra var oğlu var yani. Ee, saçıma şu Milk Terapi sıkacağım. Kokusu o kadar güzel ki. Şöyle. Isı koruyucu niyetine. Niyet ettim saçlarımı korusun. Ama bence benim saçlarım çok öldü bu arada. Ben size nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama. Bakın. Yazın o kadar çok denize falan girdim ki e, Alanya'da yaşıyorum ben. Saçlarım turunculaştı. Neyse bence ben saçımı biraz düzleştirip öyle geleyim. Çünkü siz sıkılacaksınız. Sizi eğlendirmek istiyorum. O yüzden hemen saçlarımı düzleştireyim. Geleyim. Şöyle bir tarafını yalandan <laughs> düzleştirdim. Büyük ihtimalle babaannem düzleştirirse saçını daha güzel düzleştirirdi ama çok sıcaklıyorum. Hararet geliyor bana. O yüzden Allah bereket versin diyoruz. Ve <laughs> bu tarafta uzaylı Zekiye gibi oldum arkadaşlar. Nasıl? Okula böyle gideyim. Neyse ben bu tarafı da hemen şipşak yapıp gelirim. Geçiş yapalım mı? Saçlarım düzleşti. <laughs> Biraz zor oldu ama böyle. Genel olarak benim saçım düzleşmekte, düzleşmemekte ısrarcı. Neyse ezan okunuyor. Aziz Allah diyorum. Ceketimi alıp ben kaçar. Biz Kayaköy'e geldik.
Fıldır fıldır gezmeye.
Fıldır fıldır gezmeye geldik.
Ay iyi oldu ama havamız değişti.
Evet. Arkadaşlar bu Damla e, karakterime <laughs> tanıştırayım sizi. Dammişko benim e, yurt arkadaşımdı bir dönem.
Ay şey bir şey oldu sandım.
Yok yok çanta düştü. E, sonra biz beraber aynen öyle.
Ay ben yerimi de kimse alamadı arkadaşlar. Yalnız kalıyor şu an odada.
<laughs> Hazırlıktayken Damla'yla aynı odadaydık.
Çanta bak.
Hatta Damla'ya sormuşlar işte iki oda var. Biri eczacı mıydı?
Yok bir, bilmiyorum kanka, sağlık sektörü dışında bir şeydi.
Ha.
Sen vardın bir şey.
Damla da demiş ki sağlıkçı olsun, bana yakın olsun demiş. Ben seçmiş.
Aynen.
<laughs> O günden beri beraber takılıyoruz.
Ay herhalde.
Bu arada YouTube'a vlog çekiyorum, onu vlog koyacağım.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Güzelliğimizi görsün o zaman belki çocuklara.
<laughs> Hadi bakalım, biz geziyoruz.
Geziyoruz.
Biz konsept bir yere geldik böyle. Çok tatlı.
Beğendim.
Bizim yıldız takıntısının geldiği son nokta.
Benim publar orada ama.
Damla'nın favları göstereceğim size. Burada bir sürü kupa var. Hepsi birbirinden güzel. Hangisi? Evet. Ha şu, hemen gösteriyorum size. Bu arada cidden çok güzeller. Ben bunlarla bir şey içmeye kıyamam. Damla'nın fav bardaklara geldik. <laughs> Ben şuna da bayıldım. Siyah bikini giy. Böyle. Size de göstermek istedim gelmişken. Karaköy'de sıradan bir gün. <laughs> Bu tatlılık da kimdir? Ani bir karar değişikliğiyle Galataport'a gelmeye karar verdik. Çünkü neden olmasın?
Buradan geçeriz diye düşünüyorum.
Evet, bir Flying Tiger gezmesi yapılsın. Şurada sanırım bir Norveç gemisi var. Size göstereyim ha.
Kaç gün de geldi.
Norwegian. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse boşverin. Devam. Neyi fark ettik? Kaydırağı var. Dünyanın en garip gemisi galiba. Buraya standlar kurmuşlar. Geçen sene gezmiştik, hatırlıyor musun? Neyse devam.
Bayağı hareketli.
Kop kop. Bulduk. Flying Tiger. Galataport'un bu özelliğini çok seviyorum. Ve içim ferahlaya ferahlaya geziyorum.
Buradan manzaraya.
Baksanıza. Rümeysa bunları nasıl editleyecek arkadaşlar? O kadar birbirinden kopuk parçalar var ki. Neyse halledenzi. Biz böyle bir şey bulduk. Damla diyor ki al kliniğine koyarsın. Ama ne işe yaradığını hiçbir şekilde anlamadım yani. O yüzden bye.
Vampir diş yapıyoruz.
Vampire Diaries. Devam. Çok kalabalık Ankastre kırıcıları. Neyse ben geziyorum arkadaşlar. Güzel bir şey bulursam size de göstereceğim. Kupalara bakın. Bizim kupa aşkı.
En sevdiğimiz yılbaşı konsepti. Konuşmam çıktı mı?
Damla ile yemek yeme geldik çünkü biz acıktık.
Bayılacağız şimdi, midem yapıştı.
Acıkanzi. Burger yiyeceğiz sanırım bugün ve ben size çantamı göstermek istiyorum. Bunu video başından beri göstermek istiyordum. Hemen. Bunu ben yazın avaralıklarımın <laughs> bir ürünü.
Sanat eseri yani.
Sanat eserim arkadaşlar bu benim.
Gerçekten bir sanat eseri.
Boncuklarını tek tek kendi elimle işledim. Terapi gibiydi. Kendime geldim yani yaparken.
Kendimi buldum.
<laughs> Kendim buldum. Aramıyorum ama buluverdim yani. Neyse öyle.
Yemeklerimiz geldi.
Mükemmel bir detay.
<laughs> Damla patates kızartmasına bayılıyor. Her zaman en sevdiği yiyecek patates kızartması. Bu arada benim vişneli neydi, vişneli bir menü seçtik işte. Deneyeceğiz. <laughs> Leopar kız.
Evet.
<laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Aa, buraya.
Burada bir ayna vardı. Biz aynayı bulmaya geldik. Yağmur çileniyor. Evet. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Yemeğimizi yedik. Şimdi Karabatak'a gidiyoruz.
Fena esiyor.
Allah'tan ceket kalın giymişim. Neyse ben şimdi durduruyorum. Karabatak'ta görüşürüz. Ben bunu nasıl içeceğim?
Menajerlik yapacak.
Sıcak çikolata ve ben kışa başlangıç yaptık. Artık resmi olarak kış gelmiştir arkadaşlar. Hava biraz yağmurlu, bir tık yağmurlu. Burası Karabatak'ın mükemmel manzarası.
O yüzden
Allah'tan yağmur yağıyor. Bu arada yoksa çok kalabalık oluyordu yani.
güzel.
Allah'ım çok tatlılar.
Ya
Neyse işte ben de insanları çekiyorum. Sıcak çikolatam da burada.
yağmurdan zaten var ya, anlamadım ne içtim.
Evet. Allah'ım safe place. yirmi dokuz Ekim Çarşamba'dan merhaba. Bu arada ne kadar çok dokuz dokuz olmuş. Bugün sizinle beraber e, anatomi çalışacağım. Şaşırdık mı? Hayır. Pazartesi günü işlediğim slide hala çalışmadım. O yüzden onu çalışmam gerekiyor. Öyleli bir gün. Sabah kalktım. yedide kahvaltımı yaptım. Ondan sonra ders. Birazdan spora gideceğim. Saat on on bir gibi. Öyle. Bu slide da yaklaşık olarak otuz üç sayfalık bir slide. Bakalım. Devam ediyorum. Çalışmam gereken anatomi slaytını bitirdim. Şimdi spora gitmeden önce sizinle birlikte kahve hazırlayacağız. Filtre kahve yapacağız. Benim natural pre-workout'um.
Toz almak istemiyorum. Çarpıntı falan yapıyor. O yüzden en iyisi kahve. Bu e, fındıklı fındık aromalı bir kahve. O kadar güzel ki size anlatamam. Yani keşke şöyle bir koklayabilseniz <laughs> kameradan. Ee, yani alabilirsiniz. Reklam değil kesinlikle. Tripodum olmadığı için malum. <laughs> Sallaya sallaya. Neyse alışacağız. Kahvemi önceden buraya hazırladım. Önce makinemi açıyorum. Filtre kağıdımı yerleştirdim. Hafif nemlendirdim. Şimdi kahvemizi döktük. Şöyle. Tırırırım. Kahvemizi hazırlanırken biz de hazırlanırım. Sonra spora gidelim. Bugün ne çalışacağız? Neyse sporda görenzi kahve olsun. Geliyorum. Kahvemiz hazır. Kahveyi beklerken yanına şöyle bir atıştırmalık hazırladım. Muz fıstık ezmesi, proteinli bisküvi, hurma ve çikolata. Ben bunları hüpletip geliyorum arkadaşlar. Sporda görüşürüz. Pre-workout'um. Fındıklı kahve arkadaşlar. Bugün bakalım kalça günü nasıl geçecek. Dilililin. Salona gelmiş bulunmaktayız. Eşyalarımı koyup hazır olan zihin. Salonda işim bitti. Şimdi kardeşin ayakkabılarımı değiştirmeye geldim. Değiştirelim bakalım. Bugün glute odaklı bir çalışma yaptım ama salon kalabalık olduğu için insanları rahatsız etmek istemediğim için çekim yapamadım. Son olarak da burada yarım saatlik kardiyomu yapıyorum. Arkada bir tane köpekçik var. Tatlılığa bak, güneşleniyor. Ben de öyle iki dakika bir hava alayım diye geldim. <laughs> Ali şu manzara. Şuraya bayılıyorum cidden. Hani bir Alanya, iki burası. Büyük ihtimalle çok fazla rüzgar sesi geliyor. O yüzden ben videoyu kapatayım. Yurduma gideyim, yemeğimi yiyeyim. Sonrasına bakarız. Hadi gidelim. Minik bir market alışverişi yaptım. Beraber açalım. Sonra ben yemek yapmaya kaçarotu yapayım. Öncelikli olarak sodamız var. Magnezyumlu carçurt. Yerseniz magnezyumlu. İnandık, tamam. Sonra sağlıklı cipso.
Bunların reklam değil. Benim bunları nasıl editlemem gerekiyor acaba? Reklam değildir. Sonra tavuk kaç gram almışım? Neredeyse bir yarım kilo geç kalmışım. İki tane elma var. Elma çok önemli. Doğal kafein. <laughs> Uyandırıyor sabahları bir tane elma. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane oy. Bir tane ananasımız var. Bu şekilde. Berna'cığım sana buradan selamlar. Canım arkadaşımla bizi geçen sene e, yan odada kalıyordu Berna. Bu arada Berna'yı da size tanıştıracağım. Umarım bir bölümde <laughs> Berna da olacak. Biz sürekli ananas yiyorduk. Yani kafayı taktık. Dondurup dondurup yiyorduk. Yani bunu bölmek zaten ayrı bir zahmet ama öyle yani. Ey gidi günler ey. Tamam, biraz hızlı olayım ki bu video herhalde bir saat falan oldu, şaka. Tamam, ananas bence burada dursun. Çok ikonik oldu. Ve benim acil tripod almam gerekiyor. Çünkü bu şekilde devam edemeyiz. Bu arada bir pump göstereyim size. Neyse şov, şov, şov yapma Rümeysa. Sonra havucumuz var şöyle. Bugün havuç salatası tavuk yemeği bizi bekliyor. Ve bir de yarım yağlı yoğurdumuz var. Şöyle yapalım. Marka gözükmesin. Alışverişim bu kadardı. Çok acıktım, susadım. Aç, susuz ve yorgunum. Ve ders çalışmam gerekiyor. Ve Sena ile Cevahir Starbucks'ta kahve içeceğiz. Rümeysa kaça bölünsün? Ha bu arada ben size saati göstereyim hemen. Odam nasıl güneş alıyor, nasıl güneş alıyor. Şuraya bakar mısınız? Kör oldum. Hemen saati göstereyim size. Ee, saat on üç elli beş. Uzaylı Zeki gibi geziyorum da neyse. En azından şöyle düşünelim. Sporumuzu yaptık, kendimize geldik. Yemek yapacağım. O kadar. Ben kırmızıyı çok seviyorum bu arada, bilen bilir. Yani arkadaşlar bunun için affedersiniz çalışıyorum. <laughs> Neyse kız Üsküdar date'e hazır. Cevostar iptal. E, boykot, unuttuk onu. O yüzden e, Üsküdar'a gidelim dedik. Hazır gibiyim. Saçlarımı saldım çünkü artık yapacak bir şey yok yani. Göstermişim zaten, kırık. Şöyle takılarımı taktım. Makyajımı yaptım çok hafif. Barla yok arası. Maskara, rimel falan filan. Kendime yine e, az önce poşette açtım sodalardan birini yaptım. Buzda koydum işte. Öyle hazırlanıp hemen çıkmam lazım. Ayakkabımı giyip ceketimi alıp çıkacağım. Güneş o kadar güzel ki. Yani ben yaz insanıyım. Ee, enerji doluyor içime resmen. Kışları da seviyoruz da işte.
Öyle hadi bakalım. Ben gideyim, hazırlanayım, çıkayım. Geç kalmayayım. Sen abi beni bekle, geliyorum. Burada şunların güzelliğine bakın. Bu takıların hepsini bacım suyla aldık çoğunlukla. Bunu, bunları bacım suyla yaptık. Bacım su Berna bu arada. Bu saati de e, kuzenim Merve ile birlikte almıştık. Bu da böyle bir infoydu. Çıtırından kombin fit check. E, pantolonum, çantam, takılarım, gözlüğüm hazırım gibi. Ayakkabılarımda Jordan'larımı giydim bugün. Mor Jordan'larımı. Haydi bakalım. Rüya iyi yolculuklar. Siz bana güleceksiniz ama planda bir değişiklik daha oldu. Çünkü e, etraf o kadar kalabalık ki. Yani tam bir anacık babacık günü. O yüzden Üsküdar iptal. Yani biz gitsek gelene kadar çok geç olacak. Çok aşırı kalabalık. Yani insan kaynıyor. Neden böyle bilmiyorum. Şuraya zoom atabiliyor muyduk? Ön kamerayı atamıyoruz. Öyle çok kalabalık. Şimdi size Galata Kulesi'ni göstereceğim. Sanırım gösteri var bugün. Kırmızı beyaz bir etkinlik var gibi gözüküyor. Sena'yı bekliyorum. İnşallah beni bulacak bu kalabalıksa. Bekleyen iyi. Karaköy iskelesine geldik ve burada kahve dünyası kapanmış arkadaşlar. Bana neden söylemediniz? Bu bilgi bende neden yok? O yüzden fakir işi... Hayır. Hmm. Ne işi bu?
Karadeniz işi.
Heh, Karadeniz işi çay içiyoruz <laughs> arkadaşlar. Bu arada Sena burada. Tanıştırayım size Sena'yla. <laughs> Öyleli bir gün. Vapurlar geçiyor. Ben. El salla. <laughs> Çok tatlısın. Aha ben. Bu köprümüz. Bu da vapurumuz. Biz gidiyoruz. Yolcu yolunda gerek arkadaşlar. <laughs> Ben kimi buldum?
Aa, Ru.
<laughs> Kanka ben bunları koydum da bana kızacaksın kanka niye koydun diye. Ama oynuyorsun yani. Bet de buradaymış. Bugün Bet'in kombine bayıldım. Fit check.
Hani küçük çocuklar çekiyorlar da izliyorlar.
<laughs> Bugün vlogun son günü arkadaşlar.
Çocuklar.
Artık kapatacağım.
Zeynep yine ne yapıyorsun çocuğum?
Dalga geçiyorlar. Ve okul o kadar kalabalık, şuraya bakar mısınız? Çok hızlı geçtim. Çok kalabalık, çok ses var.
Hadi bakın.
Bunu kim seçti? Turuncu olanı.
Ben seçtim kanka.
Nurşun. Bu da Betül.
Kanka bu da ortak karar.
Ortak.
Ortak.
Bana şey almışlar. Yeni fark ettim. <laughs> Arkadaşlar bir önceki videoya Saliha'yı koyduğum için Saliha bana kızıyor.
Yani. Hala sinirlendi. Açıklama yap.
Ya canım arkadaşım. <laughs> Canım arkadaşım. Ama güzel çıkmamış mı?
Ben mesela açı, açıcı değil kapatıcı olmak isterdim.
Yorumlara yazın.
Ama kapatan her zaman beğeniliyor. Mesela o ben olabilirdim.
Tamam, sen o zaman bu videoyu kapat kanka. Bu ikinci vlogun sonu. Sen kapat.
<laughs> Tamam kapattım işte.
Arkadaşlar kapanmış yani.
Yani kapattım.
Öpenzi. Bu arada izleyen herkes bir yorum atabilir mi? Biraz yorumları dolduralım. Bye bye.
Kapat.